Merhaba arkadaşlar, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere etli domates tavası nasıl yapılır onun tarifini paylaşacağım. Önce malzemelerimiz. Burada bir yemeklik kuşbaşı etimiz var. Ben buzluktan çıkardım. Yıkadım, hazırladım. Bir adet soğan, iki diş sarımsak, bir çay kaşığı tuz, bir çay kaşığı pul biber, bir yemek kaşığı biber salçası. Burada da dört beş yemek kaşığı sıvı yağımız var. dört beş adet biberimiz var, yeşil biber. Burada da bir tabak dolusu domatesimiz var. Şimdi de yapılışına geçiyorum. Evet arkadaşlar, ben soğanımı önceden soymuştum, hazırladım. Şimdi yavaş yavaş doğrama işlemine geçiyorum. Şöyle biraz çizik atıyorum. Sonra küçük küçük doğrayacağım. Evet, soğanımız tamamdır. Şimdi sarımsaklarımı doğrayacağım. Bunlar da küçük küçük doğruyorum. Evet, bu şekilde sarımsaklarımız da hazır. Şimdi bunları da tabağıma alıyorum. Bu şekilde. Şimdi biberlere geçiyorum. Çekirdeklerini alıyorum. Onlar da küçük küçük doğruyorum.
Evet, biberlerim tamam. Şimdi domateslerimi ben önceden yıkamıştım. Kabuklarını soyuyorum. Daha sonra küçük küçük <clears throat> küçük küçük doğruyorum gene. Evet, bu şekilde bütün domatesleri doğradım. Şimdi tavamızın yapılışına geçiyorum. Evet, tenceremi ocağa aldım. Şimdi altını yakıyorum. Şimdi etlerimi alıyorum şöyle yavaş yavaş. Şöyle yapıyoruz. Şöyle biraz bir iki damla su ekliyorum. Etimin daha yumuşak olması için. Şimdi bekliyorum biraz. Evet, biraz tencerem ısındı. Şöyle karıştırıyorum. Şöyle biraz etimiz suyunu salana kadar karıştırıyoruz şöyle. Evet, etlerimiz suyunu saldı. Bu şekilde biraz suyunu çekene kadar kavuruyoruz. Ara ara şöyle etimi karıştırıyorum. Her tarafına e, iyi pişsin diye. Bu şekilde. Evet, bu şekilde etlerimiz suyunu biraz çekmek üzere. Bir püf noktası daha var. Bu etimizi e, tencereye aldığımız zaman şöyle iki üç yemek kaşığı su eklerseniz etimiz daha yumuşak olur, daha lezzetli olur. Bu şekilde suyunu çekmek üzere. Evet, etimiz suyunu çekti. Şimdi yağını ilave ediyorum. Şimdi böyle bir iki kez şöyle çevireceğim. Etimize yağlarımız iyice geçsin. Daha sonra soğanını ilave, ilave edeceğim.
Biraz bu şekilde biraz etlerimizi pişireceğiz. Şöyle hafif pembeleşecek. Şöyle karıştırıyorum ki etlerim dibine tutmasın. Evet, bu kadar yeterli. Şimdi soğanları ilave ediyorum. Şöyle bir iki kere çevireyim. Şimdi biberleri de ilave ediyorum. Sarımsakları da ilave ediyorum. Şimdi karıştırıyorum. Biraz soğan ve biber yumuşayıncaya kadar böyle kavuruyorum. Ben biraz ocağımın altını kıstım bu şekilde. Biraz biber ve soğan yumuşayıncaya kadar şöyle karıştırıyorum. Daha sonra salçasını ilave edeceğim.
Evet, bu kadar kavrulması yeterli. Şimdi salçasını ilave ediyorum. Şöyle karıştırıyoruz. Biraz salçanın kokusu çıkana kadar. Evet, şimdi domateslerini ekliyorum. Baharatını da ekliyorum. Tuz ve pul biber. Daha sonra şöyle karıştırıyorum. Şöyle biraz altını açayım. Daha sonra tekrar kısacağım. Siz tavanın miktarını kendinize göre ayarlayabilirsiniz. Daha fazla da yapabilirsiniz. Daha az da yapabilirsiniz. Bu şekilde şimdi kapağını kapatıyorum. Biraz da altını kısıyorum ve pişmeye bırakıyorum. Evet, tavamız pişmek üzere. Şöyle karıştıracağım. Domateslerimiz yumuşamış, kıvama gelmiş. Bu şekilde. Ben yanına da pirinç pilavı yaptım. Pirinç pilavını daha çok yakıştırıyorum. Bu şekilde yemeğimiz de pişti. Şimdi altını kapatıyorum. Bir beş dakika dinlendireceğim. Pilavım pişene kadar. Daha sonra servis tabağıma alacağım. Evet. Şimdi altını kapatıyorum ve dinlendiriyorum. Evet, yemeğimiz pişti, dinlendi. Bu şekilde görmüş olduğunuz gibi servis tabağıma aldım. Ben yanına da pirinç pilavı ekledim. Sizlere bu şekilde gösterdim. Bir tarifimin daha sonuna geldim. Videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayalım. Bir başka tarifte görüşmek üzere. Hoşça kalın.